Şimdi bilindiği üzere yeni asgari ücret dört bin dokuz yüz yetmiş Türk lirası brüt ve dört bin üç yüz yirmi dört Türk lirası net olacak şekilde Temmuz ayı baz alınarak yürürlüğe girmiştir. Bu rakam yeterli değildir. Bir önceki asgari ücretten yukarıya doğru bir tık çıkarılması önemli bir ayarlamadır. Bir artış değildir. Çünkü bu alım gücünün korunması için yapılan bir düzenlemedir. Bu sebeple artış cümlesini kullanmıyorum. Kullanılmasını da doğru bulmuyorum. Ve tarihte bir ilk, asgari ücretten şu an belirli bir miktarda vergi kesilmiştir. Tarihte asgari ücretin tutarı kadar şimdiye kadar vergi alınmamıştı. Ancak şu anki vergi hesaplamalarında, yıllık vergi muafiyetlerinde hesaplanan oranda şu an asgari ücretin dört bin dokuz yüz yetmiş brüt yukarıya hesaplanması ve düzenleme yapılması nedeniyle ilk defa asgari ücretten de bu ülkedeki vergi sistemi ve hesaplama modelinden dolayı asgari ücretlilerden de vergi alındı. Bu vergiler de bu vergiler de sigorta destek prim çerçevesinde kaynak olarak da kullandırılabilecek ve şunu da söyleyeyim. Nasıl bir sigorta destek prim ödeme kararı aldı ki bu hükümet, esnafı ve mağdur olanları yerden göğe kadar haklı bulurum. Onlara yapılmalıdır. Ancak bu ülkede pandemi döneminde marketler en büyük karı yapan sektörüdü. Bu ülkede marketlerde çalışan, sömürülen, vardiya ödeneği almayan, asgari ücret üzerinden sigorta ve ihtiyat sandığı yatırılıp maaşı daha yüksek olan marketler vardır ve pandemide hiçbir mağduriyetleri, zararları olmamıştır ve sigorta prim desteğinden marketlerde yararlanacaktır. Ondan sonra da çıkacak diyecek Maliye Bakanı kaynak yok, mali durumumuz, olanağımız yeterli değildir. yüz elli milyon daha iç borçlanmaya gittik. Toplamda beş yüz otuz milyonluk bir iç borçlanma yaptık.
Ve biz market sahiplerinin yanında çalıştırdıkları binlerce marketlerde çalışan emekçi var. Zaten emekçilerin sigorta primi kendinin maaşından kesilecek. İşverenin yükümlülüğünü market patronunun maalesef sigorta prim desteği diye ödenecek. Bu adalet midir ya? Yani bir taraftan kapanan esnaf, zorda olan esnafından sen market sahiplerini aynı düzeye, aynı kefeye koymak, aynı kesede olması ne kadar doğrudur? Büyük bir adaletsizliktir bu ve bunu eşitlik adı altında yaptığını söylemişti bir zaman Maliye Bakanı. Eşitlik eşitler arasındadır sevgili Maliye Bakanı. Zarar eden esnafından servetine servet katan market patronu eşittir. Mağduriyeti yok, ona da aynı oranda destek vereceksin. Kapanan, zorda olan, darda olan esnafa da. Bu mudur sizin eşitliğiniz? Eşitlikten daha önemli olan bir şey var. Adalet. Ne zaman öğreneceksiniz adaleti? O zaman bu memlekette bu insanlar da sizden memnuniyet getirebilirler. Ama şu an sizden adalet beklemek, ölüden gözyaşı beklemek gibi bir şeydir.